Abicim merhabalar.
Merhaba kızım.
Biz az önce babamla beraber gittik. O evinize baktık sizin, çok beğendik.
Tamam.
Bir gelip sizle görüşelim istedik. Kirası falan nasıl olur?
Kızım 35 bin lira.
Abi çok ya.
Kızım orada benim 8 tane evim var. Hepsinin aynı.
Abi ben zaten 50 bin lira maaş alıyorum. Babamın aldığı belli. Biz şimdi nasıl verelim 35 bin lira?
Kızım oradaki fiyatlar hepsi aynı. Bak onların içerisinde en fakiri de benim. En fakiri de benim yani. Ben ne yapabilirim? Yapamam.
Sen biraz daha indirim yap.
Yok abi yok. Olur mu abi ya? Öyle şey olur mu ya? Ben size diyeyim onların içinde en fakiri benim.
Ya ben emekliyim ya.
Yok abi yok.
Şimdi sen bu kadar insanın içerisinde en fakiri sensen.
He.
Sana zekat fitre gidiyor mu?
Gider tabii, niye gitmezsin?
Bir saniye o zaman. Al. Tamam.
Aldım.
Ya ustam ne biçim insansınız ya? Ya biraz yardımcı ol ya.
Ya hadi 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 yürüyün hadi hadi. Hadi. Hadi.
Yeter.